Kozan'a bağlı Kızlarteki'sindeyiz. Burada bir müştemilatı görüyoruz. Yaşananlar ev, hemen yanında diğer aile fertlerinin olduğu evler. Hemen arka tarafta işte hayvanların yaşadığı alan, diğer aile bireylerinin yaşadığı alan. bir, iki, üç, dört, beş ev burada tümüyle harabe haline dönmüş durumda. İçeriye doğru yaklaştığımızda sıcaklığı hissediyoruz. Hala soğuma bitmiş değil. Özellikle köklerden yanma içten içe devam ediyor. İçeriye doğru geldiğimizde çatının çöktüğünü, yine burada burası evin mutfağı, işte tencereler falan, sadece kalanlar bunlar. Yine bu tarafta keza aynı şekilde tabaklar falan hepsi yanmış durumda. Dolaplar kalmamış durumda. Şükür bir ölüm yok. Ancak bu faciayı buradaki görüntüyle ne kadar büyük olduğunu görmek mümkün.